Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 33 yaş kadrosu kurduk. 30 yaş da var burada. Buradan ben şuna bir bakalım hemen. Aman değiştire bastık yanlışlıkla. Ya buranın hepsi anla abisi. İlla göster bak. 29 M. En dikkat çeken yok. Ha, bir de şu var. Al, görüyorsun 24. Ben de anlamadım bu nasıl 24. Tam 30 yaş. Manza 24 yaşında ya. Ya da 28 mi ne? Böyle. Hadi. İki tane maç yapacağım. Kaybedersem. Bak birini kaybedersem. Yani o takımdan bir kişi, ikisini de kaybedersem iki kişi. İki maçı da kaybedersem ilk yani en iyi kadromdan da sileceğim. Kaybetmeyeceğim için sıkıntı yok. Kaybetmem imkansız. Kaybedersem çok pis olur ha. Kasmazsa kaybetmem. Karşıma 108 falan çıkmasın. Tamam, sıkıntı yok. Kupam da düşük değil yani, 200. 300'e kasacaktım. Oo, benim stoper orta saha falan yok ya. Hepsinin 99 olsaydı. Virtü olmasa. Adamın kadroyu. Stoperler tamam. Stoperleri idare eder de orta sahada kötü. 2 saniye bilerek çıkarttım. Tamam. Adam oynamayı bilmiyor adam. Çevir o topu. Bir de kasması var ya. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ne yapıyorsun? Benim telefon bildi. Evet. Yemedik onu değil mi kale? Özer. Aferin sana Ricardo Gregory. Lan uzaklaştırma almasın Ricardo Gregory. Tamam, bunlar kendi oynasın. Yeniden bağlanmasını bekliyorum. Banza.
Banza bir de geçseydi neler yapacaktı. Aferin o. Singo. Hocam teknik direktör modu oynasaydık ya. Ben oynamıyorum ki ama. Bir dahakine teknik direktör açacağım. Aferin lan. Kanka benim stoperler ne be. Ekranı görüyorsam amına. Yemedik. Tamam yemedik. Yedik. Yemedik. Ha bende. Çekin arkadaşlar. Çek çek çek. Hop. Hop. Çek kardeşim ne oluyor? Aferin sana. Hadi be. Neyse. Hadi. Buna koyayım. Aldım o topu. Nasıl ya? Tamam. Aynen hocam benim faulim aynen. Ayağımı kırdı. Ya yine mi amına? Adam var diye orayı açtım. Adam nereye gitti? Bir dahakine teknik direktör oynayacağım. Hocam ne faali? Simon Banza ve Puyol değişti. Pillur. Pipillur. Pillulu. Of, Pillulu ne yapıyor? Biraz koşu zayıf ama. Ama adam dayanıklı taş dağ gibi. Pillulu attı. Neden onu fullledim be? Ben fullledim. Ben niye adam? Ama fullemesem golle.
Yanlışlıkla fullledim. Bir de çok pis kasıyor. Gözüküyordur inşallah. Tutun lan şunu. Lay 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 lay. Tutun lan. Lan adam tutun. Sinkopa yattı yere. Lan yemeyin onu. Yemeyin. Geç kardeşim bak öldür. Tamam kardeşim sen istedin. Özer ne yaptın Özer? Özer ne yaptın amına? Özer değiştireceğiz. Bekle oğlum. Sen bana gol sevinci yaptırdın ha. Sen kimsin lan? Hocam. Amına koyduğum ebesin amı ya. Ne? Kanka adam tuttu çekti beni, Allah Allah. Kanka bu şike var hocam. Şikenin kralı hem de. Wirtz. Kanka Wirtz ne yapıyor? Bir topasını giymeme. Lan. Vini Allah Allah. Kanka bu Vini bizim takıma ne oldu ama? Vini bir yarram yapamıyor ya. Vini o topu alamazsan. Pres, pres, pres. Al. Görüyorsun. Siktir edin. Teknik direktör oynayak. Ama teknik direktörü kasmadım. Neyse boşver. Ot oynayak. Ya da yok. Kendim oynayacağım. Bari maç izliyorum. Tamam iki maç attım. O maç sayılmaz hocam. Bari bunda kasmaz. Ben oynamayacağım ama. Bot ki hepsi. Hepsi bot. Kardeşim hava durumu ne yapıyor? Bak yarın Ankara 24 derece olacakmış. Parçalı bulutluymuş.
Hadi ya. Bence bizim takım artık gel. Bakayım şu of. Banza bitiriyor. Gel Galatasaraylıyım. Galatasaraylıyım. Ne diyeyim? Hocam özel taktik. Hocam doğrudur. Fulla kardeşim. Oluştur. Yolla. Bak gol. Olmamış olabilir ama çok güzel orta. Evet, iyi özel taktikten bir dönüyoruz. Hemen hemen hemen. Tamam. Bir yakın pas kardeşim. Kanka yakın dedik, neyse bu siktir et. Taktiğe uymayın. Vur Banza. Ben dedim ama Banza varsa iş biter. Banza da bu maçı oynatır. Banza. Ha, bu evin de interneti değil ki, benim internetim. Niye bu kadar az? Hocam. Geçirmeyin onu. Aferin. Banza aldı. Banza da top. Banza sürüyor. Banza. Banza çok iyi bir pas. Banza. Banza da değil top. O nasıl orta? O orta mı pas mı? Wirtz. Banza. Banza'dan Banza gol. Banza. Wirtz Hazard'a. Hazard Banza'ya. Banza da acımıyor. Acımıyor, acımıyor. Aferin. Vini ne yaptın? Niye orada kayıyorsun? Vini evladım. Vini öldürürüm seni. Vini oyundan çıkıyorsun hemen. Vini çık. Pil girsin. Ne? Oğlum bu nasıl 6.7 ile oynuyor ya? Kardeşim. Çık. Çık. Çok güzel bir şey oldum. 6 noktanın altın 6.5'in altında olan bütün oyuncuları sileceğim.
Buraya da yazıyorum. Yine geri verirsin. Değişiklik yaparsak ayrımcılık. Lan Vini. Vini girdi ki oyuna net. Vini değiş değiş aynen kaydet. Vini Vini aynen Vini Vini. Hayır hayır Vini Vini. Ya olmadı. Tam Pirlo'yu silmeyeceğim. O çünkü ikinci yarıda girdi. Bak 6.5'in altında oyunların hepsini sileceğim. Baba çok mu iddialı konuştuk? Hocam 6 nokta üstünde oynayın. Kanka bu giderse ben ölürüm. Bunu bilin ya. Bir tane gol at be. Bir tane gol at. Kanka kim attı? Banza değil mi? Biliyorum Banza attı. Kim lan o? Dedim ben Banza attı. Da oğlum Banza değil lan. Lan bütün oyuncular gidiyor lan. Lan 60. dakika bütün oyuncular gidiyor lan. Lan özer mözer. Lan oğlum yapmayın lan. Kanka bence stoperler sayılmaz. Kaleyle stoper sayılmaz. Çünkü onlar hiçbir şey yapamıyor. Bence kaleler stoperler sayılmıyor. Çünkü onlar nasıl gol atacak? Nasıl asist yapsın? Asist yapabilir de asist. Bir artı mı iki artı mı ne veriyor? Orta sahalar hadi. Hocam şu pası kestin ama. Oha oha ama. Hocam bir şey yok mu? Aferin lan. Singo ne yapıyor? Shit ne yapıyor? Aferin lan Alexander Arnold. Aferin hadi. Senin bir tane gol atman lazım. Senin de. Senin gol atman lazım. Sen asist yapsan ne olur. Birisi vurma sen. Onun kim? Kanka bence de. Bence de vermeliydim. Kanka bu ne? Dur dur hayır geçme lütfen. Ben bunu izletmem lazım. Tamam ben şeyinden sonra izletim. Abo gittiler. Kim gitti? Kanka kim gitti? Gitti gitti gitti. Ya gitti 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 gitti.
Gitti, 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 gitti. Gitti, gitti, gide, gide, gitti, gitti. Kanka ben bunları silemem. Başka oyuncu silsek oluyor mu? Olur olur. Bence olur yani. Ben niye böyle bir şey yaptım? Ama bence 1.6'ydı ya. Yani. Bir maç daha atalım, tamam. Bunu da şeyini atıyorum. Ya. Birini silsem. Evet ya, ikisi çok olur. Tam bu maçı kaybedersem iki tanesi. Ya hayır yani 1.1 1.5'in altında oynayanlarda yine sileceğim. Şimdi oradan ben orta sahayı sildim. Hoş geç. 96'lı silemem, abartmayın. Kanka stoperler sayılmıyor zaten. Kanka. Hemen koçum koçum. Kime gitmesini istiyorum biliyor musun? Şunu. O gol atmasa onu silecektim. Neden? Ama gol de güzeldi. Po. Adam takım bok gibi zaten, bot amına. Hayır. Hadi Banzama. Banza gol atamazsa biz öldük. Sen atsana bir tane ya. Attım mı? Bir şu anda atamam. Oha, Banza 90'a çaktı. Ne oluyor ya? Aferin stoper abi. Tamam, çok iyi pas. Tamam, çok iyi. Kim şöyle bir altında var mı?
Kanka Banza. Banza bir tane gol at ya. Net Banza attı, buna da eminim. Demedim mi yani? Dur Banza bir nokta kaç oldu? Banza kaç oldun? Tamam Banza silinmiyor, sıkıntı yok. Tamam. Çok iyi çok iyi. Stoperler sayılmıyor. Çok abartı olur. Tamam ya, kimseyi silmeyeceğiz. Niye biliyor musun? 1.6. Aman 6.1, 6.9, 6.7. Tamam maç gitti mi gitmedi. Tamam o tamam ya. Bir de şey böyle Wirtz'in de gitmesini isterim. Jellert, Wirtz silerim. Vini'yi de silerim. Yani bilmiyorum. Vini zaten oyna. Kim çaktı onu? Onu Allah'ın kanka sen. Bu füzeci mi? Bunda füzeci var. Maçtan sonra bir bakacağım, bunda füzeci net var. Kanka şu gol. Şu gol normal bir şey değil. Bunun maçtan sonra net öbürünü unuttum. Neyse bunu göstereceğim ama. Kanka bu füzeci var. Kanka füzeci yoksa böyle bir gol atar. Aferin Wirtz. Hocam. Wirtz ne güzel asist yapmıştı hocam. Ya Wirtz ne güzel asist yapmıştı. Asist. Bakın ya kim gidiyor? Wirtz gitmiyor anlasın diyor. Sen de gitmiyorsun. Oğlum Vini gidecek ya. Vini. Vini. Aa, yine şu kalırsa yine onu çizeceğim vallahi. Hiç bir daha silemem. İnşallah Vini gider. Vini. Aferin. Aferin. Orada bizim kalemizdi. Şaka şaka. Hadi koş. Koş. Orta. Kardeş o nasıl orta? Aferin. Vur kardeş. Kanka vursana, mal mısın? Isak. Vur. Oho. Kim o vuran? Tam bu gitmiyor. Gitti gitti. Gitti de gitti gitti. Lan yok lan, git lan. Kim at? Bir atsın lan. Kimseyi silmeyek.
Lan oğlum. Vini. Vini yapma Vini. Aga be Vini gitti. Vini gitti. Ama Vini son dakika bir tane çıkar mı? Vur lan. Vur. Kankacığım. Şimdi öldüreceğim ama. Vur. O kim var orada? Hiç kimse. Aferin lan. Şansı olmadıysa ben neyim? Pasına sokayım. Offside. Lan ne offside? Korner işte. Tak. Vur. Gol. Lan senin orada ne işin var? Sen niye orada bekliyorsun? Vur lan. Kanka niye öyle bir pas düşünceye? Kanka Pirlo ile Banza değil. Hadi Banza hadi be. Banza'yı Kanta'ya. Aferin. Oh, kim gitti? Gitti gitti. Gitti de gitti gitti. Gitti gitti. Gitti de gitti gitti. Tamam Vini'yi siler, sıkıntı yok ya. Ya Vini'yi de sil bir zahmet. Vini'yi sil. Hayır, göstermeyi unuttum. Kanka ben mal mıyım? Ne diyeyim? Kanka şu görevde Allah'ını seviyorsun. Ne var ya? Bu mu kanka ne? Oha kanka zengin oldum. Zengin oldum. Bir de adam gibi görev verse. Hadi bir jeton ver yapayım. Bu ne ya? Allah Allah. Hadi 1,5 mücevher yap. Ver yapayım.
Siliyorum. Vini gitti. Vini gitti. Vini gitti. Vini. Çık bir. Vini yedeklerden de çıkartıyorum. Banza'ya basabiliyor mu? Banza'ya basamıyorum. Gel sana basayım. Vini gitti. Vini gitti. Vıttı vıttı. Vini gitti. Nerede lan Vini? Vini, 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 o Vini, Vini. Heh, bir de şurada bir tane geri zekalı vardı. Hocam onun yerine başka 93 silsem. Şunu mesela. Bence olur yani. O da 93. Olur olur. Olur olur yeriz yeriz. Dur bari kendi kadromdan birine bas. Fred'e basayım ben. Ya da yok ya Fred. Tam değil tamam. Gel Hazard'a basayım. Hazard 15 yapabilir misin? Başka hey hey. Bak yedekte adam çıkartıyorum. Gördüm bak yedekte. Hemen basayım. Hey, hey, hey. Gitti adam gitti. Ne güzel adam gitti. Ama Hazard da son dakikaların kralı. Başka 93'üm. Yani füzeci var. Kanka ben buna bakarım. Bunda net füzeci var. Kanka yok olmaması imkansız. Kanka öyle bir füze atamazsın. Bak var. Bak füzeci. Çünkü öyle bir füze yok. Bir de çok iyi atıyor füzeyi. Çalışma oranı yüksek karşıya. Defle. Evet bu video burada bitmiştir. Başka 99'luk sildim. Onu silemezdim. Görüyorsun. Tam o 93'lük değilmiş ki. Şunu silerdim de. Hocam ama ben sildim. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bu kadar. Bay bay amigos.